Şu an beni nereden izliyorsunuz? Muhtemelen elinizdeki o küçük dikdörtgen cihazdan, değil mi? <sighs> Onsuz bir hayat düşünemiyorsunuz. O sizin hafızanız, haritanız, bankanız ve en yakın arkadaşınız. Peki size cevaplarken elinizdeki cihazı fırlatıp atmak isteyeceğiniz bir soru sorayım. Ya o çok sevdiğiniz cihaz bir gün size hizmet etmeyi bırakıp beyninizi formatlamaya karar verirse? Tek bir sinyal, tek bir zil sesi ve saniyeler içinde insanlığınızın silinip yerini saf, ilkel bir öfkeye bıraktığını düşünün. O telefonu açtığınızda hattın diğer ucundaki ses değil, bizzat sinyalin kendisi sizi öldürseydi. Yine de alo der miydiniz? Modern dünyanın en büyük yalanı bağlantıda olduğumuzdur. Aslında sadece hedefteyiz. Bu videoda Stephen King'in Cep yani Cell romanıyla bu sorunun kanlı ve parazitli cevabını bulacağız. Çoğunuz o vasat film uyarlamasını izlediniz. John Cusack ve Samuel L. Jackson'ın oynadığı, sonu anlamsız biten o filmi. Unutun onu. Film kitabın yanında bir kamu spotu gibi kalır. Stephen King'in yazdığı roman basit bir zombi hikayesi değildir. Bu bir evrim ve kovan zihni, hive mind hikayesidir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde bu hikayenin sadece deliren insanlarla ilgili olmadığını, aslında bireyselliğin yok oluşunu, teknolojinin yeni bir tanrı haline gelişini ve frekansın The Pulse gerçek doğasını göreceksiniz. Ve videonun sonunda çoğu okurun kafasını karıştıran, filmin ise tamamen değiştirdiği o finali, Clay Riddell'ın oğluna telefonu uzattığı o ana kadar yeniden başlatma, yani reboot teorisini açıklayacağım. Hazırsanız Boston Common Parkı'na, kıyametin koptuğu o saniyeye gidiyoruz. 1 Ekim, saat 15.03, Boston. Hava güzel. Clay Riddell hayatının en mutlu günlerinden birini yaşıyor. Yıllardır uğraştığı çizgi romanı sonunda satmış. Karısına ve oğluna sürpriz yapmak için hediye alıyor. Her şey mükemmel. Modern dünyanın o tatlı ritmi. Ve sonra o ses. Frekans. Mekan saniyeler içinde bir mezbahaya döner. Bu yavaş yayılan bir virüs değildir. Bu dijital bir saldırıdır. Telefonunu kulağına götüren herkes anında o saniye silinir. Beyinlerindeki insani yazılım çöker, geriye sadece saldırganlık kodu kalır. Takım elbiseli bir adam bir köpeğin boğazını ısırarak koparır. Bir genç kız kendi annesine saldırır. Uçaklar gökdelenlere çakılır. Atmosfer saf kaostur.
Şehir artık yanıyordur. Siren sesleri, çığlıklar ve patlamalar. Clay, telefonu olmadığı için hayatta kalır. İzolasyon burada tersten işler. Bağlantıda olanlar, yani telefonu açanlar bir sürüye dönüşürken bağlantısızlar yalnızlaşır. Eski dünyanın dışlanmışları, yeni dünyanın hayatta kalanları olur. Kabus, hayatta kalmakla bitmez. Asıl dehşet, telefoncuların The Phoners değişimiyle başlar. İlk gün, saf vahşet. Birbirlerini ve normal insanları parçalarlar. Zombi gibidirler. Ama ikinci gün bir şeyler değişir. Clay yanına aldığı Tom McCord ve genç Alice ile şehirden kaçarken fark eder. Deliler artık birbirine saldırmıyordur. Sürüler halinde geziyorlardır. Bir kovan zihni oluşur. Geceleri stadyumlara toplanırlar. Binlerce kişi aynı anda uyur, aynı anda uyanır. Ve müzik. O korkunç, bozuk dijital müzik ağızlarından dökülür. Telepati gelişir. Sürü düşünceleri paylaşır. Eğer birine zarar verirseniz hepsi bilir. Clay ve ekibi kuzeye, Clay'in oğlunu bulmaya, Maine'e doğru ilerlerken karşılarına bir lider çıkar. Hırpani adam, The Raggedy Man. Harvard Üniversitesi'nin kapüşonlusunu giymiş, yüzü parçalanmış bir yaratık. O, sürünün beyni, sistemin yöneticisidir. Rüyalarına girer, onları tehdit eder. Kaşvak adında bir yere, telefonsuz bölgeye davet eder. Bu bir tuzaktır. Gerilim, Alice'in ölümüyle zirveye çıkar. Bu sahne, King'in en acımasız ölümlerinden biridir. Bir tuğla ile kafası parçalanan o masum kız. Clay'in içindeki son merhamet kırıntısını da öldürür. Clay artık sadece bir baba değildir. O, analog dünyanın intikamını almak isteyen bir savaş.
Bir saniye durun. Telefonunuzu elinize alın. Kıyamet koptu. Herkes delirdi. Sokaklar kan gölü. Saklandığınız delikte titriyorsunuz. Ve cebinizdeki telefon çalıyor. Arayan en çok sevdiğiniz kişi, çocuğunuz, eşiniz, anneniz. Biliyorsunuz ki o telefonu açarsanız o sinyal beyninizi silebilir. Siz de onlardan birine dönüşebilirsiniz. Ama ya o ise, ya yardıma ihtiyacı varsa, ya size veda etmek için arıyorsa, o yeşil tuşa basar mıydınız? Yoksa sevdiğiniz kişinin sesini son bir kez duyma şansı uğruna ruhunuzu kaybetmeyi göze alır mıydınız?
Dürüst olun. Merak ve sevgi hayatta kalma güdüsünden daha güçlüdür. Çoğunuz o telefonu açardınız. Eğer bu teknolojik kumar sizi korkuttuysa YouTube algoritmasını eğitmek için beğen butonuna basın. Çünkü şimdi Clay'in son kumarına gidiyoruz. Devam ediyoruz. Clay Riddell bir analog adamdır. Çizgi roman çizeri, eliyle üretir. Onun hayatta kalması tesadüf değildir. O, dijital dünyaya zaten yabancıdır. Clay, insanlığın eski, yavaş ve duygusal tarafını temsil eder. Raggedy Man ve telefoncular ise yeni insandır. Homo technologicus. Bireysellikleri yoktur, mahremiyetleri yoktur. Her şey buluttadır. King, zombileri kullanmaz. Onları bir metafor olarak kullanır. Telefoncular kötü değildir. Onlar sadece bir sonraki sürümdür. Version 2.0. Onlar barışçıldır kendi işlerinde. Telepatiktir ve verimlidir. Bizim korkunç dediğimiz şeye onlar evrim der. Clay'in trajedisi eski bir işletim sisteminin yeni bir dünyada çalışmaya çalışmasıdır. Bu kitap 2006'da yayınlandı. iPhone'dan hemen önce. Stephen King sokakta yürürken insanların artık birbirine bakmadığını, herkesin kafasını o küçük ekranlara gömdüğünü fark etti. Bir gün New York'ta takım elbiseli bir adamın telefonda bağırırken neredeyse King'e çarpması bu kitabın kıvılcımı oldu. King, teknolojiden nefret etmez ama onun bağımlılık yapıcı etkisinden korkar. Eski bir alkolik olan King için cep telefonu yeni bir şişedir. Frekans, The Pulse, aslında bizim irademizi teslim ettiğimiz o anın sembolüdür. King bu kitapla bize bağırır. Kafanızı kaldırın, fişi çekin, yoksa silineceksiniz. Ve final. Filmin rezil ettiği o son değil, kitabın gerçek sonu. Clay, Kaşvak'ta Raggedy Man ve sürüsünü tuzağa düşürür. Patlayıcı yüklü bir minibüsle ana sunucuyu havaya uçurur. Sürü dağılır. Kış gelmektedir ve telefonsuz kalan zombiler soğuktan ölecektir. Ama Clay'in oğlu Johnny, o da dönüşmüştür. Bir telefoncudur. Clay oğlunu öldürmez. Onun yerine bir teori geliştirir. Frekans beyni sildi ve yeni bir yazılım yükledi. Peki ya bozuk bir bilgisayara ne yaparsınız? Yeniden başlatırsınız. Clay bir cep telefonu bulur ve onu oğlunun kulağına dayar. Amacı ona tekrar frekansı dinletmektir. Belki de aynı şok beyni fabrika ayarlarına döndürecektir.
Kitap, Clay'in tuşa basmasıyla biter. Sonucu bilmeyiz. Bu bir Schrödinger'in kedisi durumudur. Johnny ya ölecektir ya da insan olarak geri dönecektir. King burada bize şunu söyler. Teknolojiyi yenmenin yolu onu yok etmek değil, onu doğru kullanmaktır. Ya da bu sadece çaresiz bir babanın intiharıdır. Karar sizin. Cell romanı bize cebimizde taşıdığımız şeyin bir tasma olabileceğini hatırlattı. Bağlantıda kalmak güzeldir ama bazen en büyük özgürlük ulaşılamaz olmaktır. Bugün dijital bir kabusu inceledik. Ama dehşet sadece teknolojide değil, devletin en gizli laboratuvarlarında da saklıdır. Bir başka videoda telekinetik çocukların birer silah gibi kullanıldığı, kaçışın imkansız olduğu o tesise The Institute romanına sızacağız.